Bu arter aslında neredeyse hemen hemen her yeri birbirine bağlıyor. Bu yoldan Çamaş'a gitmeniz de mümkün, Gürgentepe'ye de gitmeniz de mümkün. Fatsa'ya zaten bu yol iniyor. Bu arterde yaklaşık üç dört bin vatandaşımız çalış, yaşıyor. E, burası onlar için çok önemli bir yoldu. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak koronaya rağmen çalışmalarımıza yedi yirmi dört gece gündüz demeden hızlıca devam ediyoruz. Burası beş buçuk kilometrelik bir yol ve sıcak asfalt yapıyoruz. Hızlıca bir hafta içerisinde, havalarda iyi giderse inşallah bir hafta içerisinde burayı hızlı bir şekilde bitirmiş olacağız.
Vatandaşlarımızın memnuniyeti e, görülmeye değer. Uzun yıllardır sorun olarak dile getirilen e, bu grup yolunda e, tozdan en büyük şikayetler vardı. OSKİ'nin gerekli çalışmaları tamamladıktan sonra, altyapı çalışmaları bittikten sonra da hızlı bir şekilde yaz ayına gelmeden e, buranın sözünü vermiştik. Ben e, bu yolun hizmete geçmesinde, çalışmaların başlamasında Büyükşehir Belediye Başkanımıza talimatlarından dolayı Fatsa adına, mahalle halkı adına çok teşekkür ediyorum.
Yaklaşık olarak bir dönem önce programa alınmıştı. Ama bir, bir dizi talihsizlikten dolayı e, yapılamamıştı maalesef. E, çok şükür gecikmiş de olsa gelmiş, çok önemli bir hizmet olarak görüyorum.
İlk önce Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Fatsa Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu yıllardır beklenen bir şeydi. Ee, halkımız çok mağdurdu. Allah razı olsun. Ee, bu yol çalışmasıyla üç dört tane köyümüz e, yol problemi çözülmüş oldu. İnsanlarımız refaha kavuştu.